Ha, ne diyeceğim? Bizde yayın gitti lan. Sizde çekiyor mu? Var mı yayın? He, çekiyormuş bak Hıdırlar'da.
Diğer taraf.
He, ne diyorsun?
Bu taraf mı?
He, çanak dönmüş öyle mi? He, tamam. Çanak nerede ya? Çanak nerede?
Ne?
Anten işte ya.
Anten bu işte.
Alo. Tamamdır, sorun antendeymiş.
Biraz yukarı kaldırmamız lazım. Çünkü orada bina var ya holding. Tamam o yüzden. Kaldır kaldır. Hadi ben şu arkayla oynayayım, sen bak. Kontrol et. Oynadı mı? Yok abi, tık yok. Demek ki ince ayardan bu ya. Evet. Yok abi, tık yok.
He, olmuyordur ya. Dijital yayın lazımmış. Bu normali çekmiyor abi. He. Kaç kaç lan maç?
0-0 abi. Ama bizimkiler atak oynuyor vallahi.
Bencil olma oğlum. Kime çektin lan sen? Dayı tarafı abi. Aynı Hasan dayım da bunun gibidir.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Yani eve gidene kadar maç biter. Bence kahveye gidelim.
Kahveye mi? Biz?
Siz de gelin, ne olacak?
Olur mu lan öyle? Sen bizi niye çağırdın abi? Biz ne güzel evde maç izleyecektik.
Abi ortam olurdu, hep beraber izlerdik işte.
Ne ortamı oğlum parmak kadar antenle? Aynı amcamların tarafı da böyle ha. Amcam da böyledir. Ayranı yok içmeye, atla gider çeşmeye. Bayramda parası yok, millete harçlık dağıtıyor.
Bana bayramda kağıt 1 milyon verdi ya.
Hadi ya.
Evet.
Haram olsun aldığın para, haram. Bastır bastır. Oradan gol atmışlığım var. Tam oynuyorsun oğlum. Bastır bastır. Oynamıyor bugün ama U15'ten beri en iyi adamıydı. Şerif maçın en iyi adamıydı. Son derece yetenekli. Hadi oğlum, hadi be oğlum. Haram olsun aldığın para, haram. Çimlere basmak yasak değil lan, sağlam bas.
Ben kahveye gidelim demiştim.
Bizde yayın kesildi de bu antenden dolayı. Cips yer misin?
Tokum ben ya, içecek bir şey yok.
Buz gibi.
Gol!
Yenir mi lan o? Ben tutarım onu.
Siz hangi takımlısınız?
<clears throat> Abi ben orada takım tutmam yani, değil mi?
Vallahi ben de işte milli takım, bir de Avrupa kupalarında hangi takım bayrağımızı göndere çekerse onu destekliyorum.
Futbolda zaten barbarlık bir yerde değil mi?
Kızların şey Arkadaşlar çay demleyebiliyor.
Ha, hadi bir çay koyun içelim o zaman.